Sıradaki seyircimizin adı Erlik. Bu şeytanın kankisi olan Erlik mi? Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, herkes bizi takip ediyor. Bakalım Erlik Bey ne sormuş?
Ee, hocam ben cinsiyet değiştirip kadın oldum. Kadın olduktan sonra kadınlardan hoşlandığımı fark ettim. Şimdi hem dönme hem gay olarak iki kat günahlı mı sayılıyorum?
Ee, şimdi şöyle bir şey. Zaten e, cinsiyet değişikliği ile ilgili e, bir ifade bulunmuyor. E, zaten sen iki kere döndükten sonra tekrardan aynı e, noktaya gelmişsin kardeşim. Yani e, iki yanlış bir doğru etmiş. Zaten bizde e, öyle cinsiyet değişimi falan bunlardan bahsedilmez. Ancak e, kadınlar varken erkeklere mi yönelirsin denilir. Yani erkeklere yönelmediğin sürece sorun yok. Ama yani.